Kıbrıs Vakıflar İdaresi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Engelliler Spor Federasyonu ile bir araya geldi.
Bugün 3 Aralık Engelliler Günü. Tüm engellilerimizin engelsiz bir yaşam sağlamasını diliyorum. Vakıflar İdaresi daima yanımızda, her zaman yanımızda oldular. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Vakıflar İdaresi biz engellilere maddi manevi sadece bir gün değil, 365 gün yanımızda oluyor.
Yemekte Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nde çalışan engelli bireyler de yer aldı.
Bugün Engelliler Günü. Bu güzel yemeği bize organize eden Sayın İbrahim Benter ve yönetimine çok teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Etkinlikte Kıbrıs Vakıflar İdaresi Genel Müdürü İbrahim Benter, Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Gökmen, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Ruhsar Vudalı ve tekerlekli sandalye basketbol takımı oyuncuları konuşma yaptı.
Bu Engelliler Günü'nde ben herkese empati yapmamız gerektiğini söylemek istiyorum. Biz bir kurumuz sadece. Diğer kurumlar da biraz farkındalığını artırırsa, empati yaparsa, katkı korsa çözemeyeceğimiz problem yoktur.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü bir bayram değil, hep söylüyorum. Geçen yıl tekerlekli sandalye basketbol takımımız için zorlu bir yıldı. Ana sponsor yoktu. Yine Vakıflar İdaresi maddi katkılarıyla bize çok destek oldu, güç verdi. En önemlisi engelleri görmemezlikten gelmiyorlar.
Kafadaki engel çok önemlidir. İnşallah toplumda duyarlılık arttığı sürece de kafalardaki engeller aşılır ve siz hakkınızı alırsınız.
Yemeğin ardından tekerlekli sandalye basketbol takımına bu yıl giyecekleri formalar takdim edildi.